21. sorumuzda Serap dikdörtgen biçimindeki bir duvara bir kenarın uzunlukları birbirine eşit olan PES dikdörtgeni biçimindeki fayansları bu şekilde yerleştiriliyor. Şimdi arkadaşlar burada her bir sıra için aşağıdaki gibi 3 farklı şekildeki yerleşimden birini yapıyor. Şimdi burada duvar bittiğinde kırmızı yani P fayansı bulunan 12 tane sıra var. Arkadaşlar P'nin bulunduğu bunlar olduğu için bunlardan x tane, buradaki satırın tamamından y tane, buradaki satırın tamamından da z tane kullanmış olursa bu durumda P'nin kullanıldığı sıra adedi x artı z'ye eşit olacaktır. O halde x artı z eşittir 12 dersek mavinin bulunduğu fayans adedi de 13 sıra olduğuna göre bunlarda mavi kullanıldığı için y artı z'nin de 13'e eşit olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi duvarın tamamı kaç sıra fayans kullanılarak örülmüştür? Yani bizden istenen x artı y artı z toplamı olduğu için arkadaşlar burada y artı z'nin 13 olduğunu biliyorsak x'i bulmaya çalışalım. Şimdi duvarın tamamını kaplamak için 80 tane fayans kullanıyor. Bu durumda buradaki fayans adedimiz 5 tane olup bundan x tane sıramız varsa burası 5x olacak. Artı diyelim buradaki sırada 4 tane fayans olup y tane varsa artı 4y artı burada da yine 5 tane z'miz olduğu için 5z eşittir 80 diyebiliriz. Şimdi x artı z'nin 12 olduğu durumda 5x artı 5 ise bunun 5 katından 60'a eşit olup bunu da 4y ile toplarsak 80, yani y değerimiz 5'e eşit olacak. Şimdi arkadaşlar y'nin 5 olduğu durumda z 8, z'nin 8 olduğu durumda da aradığımız x değeri 4'e eşit olurken bu ikisinin toplamından cevabımız D şıkkı olur. Yukarıdaki dairesel grafik ABCD ürünlerinin Kasım ayındaki üretim miktarlarının dağılımını gösteriyor. Arkadaşlar bu şekilde ABCD olarak adlandırdığımızda A'nın merkez açısı 60 derece olurken topladık 180, yani burası 180 derece olacak. O halde bunlarla orantılı şekilde ABCD'yi oluşturursak B 40x, C 80 derece olduğu için 80x, D'nin ise 180x olduğunu söyleyebiliriz. Aralık ayında A'nın üretimi %100 artmış, yani 60'ta 60 arttı. Dolayısıyla 120x'e eşit oldu. B'nin ise %50 azalmış, yani yarısı kadar azaldığına göre 40'ın yarısı 20 olup bunu 20 azaltırsak 20x olacaktır. C ve D ürünlerinin üretim miktarları ise aynı kalmış. Yani 80x ve 180x olacak. Buna göre Aralık ayındaki üretim miktarının dağılımı dairesel grafikte gösterilirse A'nın açısı kaç derece olur diye sorulmuş.
Arkadaşlar burada bunun tamamı, yani hepsini topladığımızda 300, 400x olurken biz bu bütünü 360 dereceyle gösterdiğimize göre bize A'nın merkez açısı yani 120x'in açısı sorulmuş. Şimdi buradan arkadaşlar sadeleştirmelerimizi yaparsak burada da içler dışlar çarpımı yaptığımızda 120x çarpı 36 bölü 40x bizim merkez açımızı verecektir ki sıfırları götürelim. 4'e böldük gitti, 4'e böldük 3. 3 ile de 36'yı çarparsak açımız 108 derece elde edilmiş olur. 23. sorumuzda Derya ile Ebru'nun bir mağazadan aldıkları tabletler için yaptıkları ödemeler burada verilmiş. Her ikisinin de yaptıkları peşinat ödemelerinden sonra kalan ödeme tutarları birbirine eşit. Şimdi Derya aldığı tablet için 1600 lira peşin ödemiş. Arkadaşlar burada 1600 lirayı peşin ödediğine göre aslında bunun %40'ı 1600 olurken geriye kalan bu durumda %60'lık kısmı ne kadar olur? Bunu bulmaya çalışırsak 40'ın 40 katı 1600'dür. O halde 60'ı da 40 ile çarparsak 2400 liraya eşit olacak. Şimdi burası 2400 lira. O halde burası tutarlar birbirine eşit olduğu için burası 2400 lira olurken Ebru'nun ödeyeceği taksit sayısı bize sorulduğu için 2400 lirayı her taksitte 400 lira öderse 2400 bölü 400'den 6 taksitte burayı ödemiş olur. Bir ipek böceği bir dut yaprağını 15 dakikada, sap kısmını ise 5 dakikada tamamen yiyor. Şimdi yaprak kısmı 15 dakika sürerken buradaki sap kısmını 5 dakikada yediği için arkadaşlar aynı ipek böceği olduğu için buradaki yaprağın 15V'lik bir yaprak olduğunu, sap kısmının ise V hızıyla 5 dakikada yendiği için 5V'lik olduğunu söylemiş olalım. Aynı yeme kapasitesine sahip iki ipek böceğinden biri yaprağın sap kısmından, diğeri ise yaprak kısmından aynı anda yemeye başlıyor. Dut yaprağı kaç dakikada ipek böcekleri tarafından yenilmiş olur diye sorulmuş. Arkadaşlar öncelikle sap kısmı 5V eşittir. V hızıyla bir böcek tarafından 5 dakikada yenecektir. Ve bu 5 dakika boyunca yaprak kısmından da 5V'lik bir kısım yenilmiş olur. Şimdi artık yaprağın 10V'lik kısmı kaldı ve bu kısmı ise ikisi artık birlikte yemiş olacak. Dolayısıyla iki tane böceğin hızı 2V olurken bunu da 5 ile çarparsak 10V'yi vereceği için burası da 5 dakika olduğuna göre sap kısmı artı yaprak kısmını beraber yemeleri toplam 10 dakika sürmüş olur. 25. sorumuzda bir okulun mezuniyetine katılan 60 öğrenciden 35 tanesi anne veya babasından en az biriyle birlikte gelmiş. Yani şöyle diyelim, anne baba, anne baba birlikte ve tek başına gelenler olsun. Bu durumda en az biriyle birlikte gelenler, yani bu kısmın 35 olduğunu biliyoruz. Mezuniyete 30 öğrenci yanında annesi olmadan, 36 tanesi ise yanında babası olmadan katılmış.
Şimdi arkadaşlar toplam 60 öğrenci olduğuna göre 60'tan 35'i çıkartırsak bu durumda tek başına katılan 25 öğrenci olacaktır. Şimdi 30 öğrenci annesi olmadan katılmıştı. Dolayısıyla annesiyle katılanlar bu ikisi olduğuna göre demek ki bu ikisinin toplamı 30'a eşit. Burada 25 kişi varsa demek ki babasıyla katılan 5 kişi olacak. 36 tanesi yanında babası olmadan katılmış. Yani bu ikisini dışarıda bırakırsak bu durumda bu ikisinin toplamı 36 olurken tek başına katılan kişi sayısı 25 ise annesiyle katılan kişi sayısı da 11'e eşit olacak. Hem anne hem babasıyla katılan, yani burası sorulduğuna göre bu ikisini toplarsak 16 olup 35'ten 16'yı çıkartırsak cevabımız 19 olur. 26. sorumuzda 4 farklı renkte dikdörtgenden oluşmuş şekilde burada uzunluklar birbirinden farklı asal sayılar olarak verilmiş. Kırmızı ve pembe bölgelerin içindeki çevre uzunlukları yazılmış ve sarı boyalı bölgenin alanının mavi boyalı bölgelerin alanına oranı kaç olabilir diye sorulmuş. Arkadaşlar pembe dikdörtgenimizin kenarlarına buraya A buraya B demiş olursak çevre 14 olduğuna göre A artı B'nin 7'ye eşit olduğunu söyleyebiliriz. Aynı şekilde buraya C, buraya da D dersek bu ikisinin toplamının iki katı da bunun çevresini yani 20'yi verirken C artı D'nin de 10'a eşit olduğunu bulmuş olduk. Şimdi buradaki uzunluklar birbirinden farklı asal sayılardı. Şimdi iki asal sayının bize 7'yi vermesini istiyorsak arkadaşlar bunların biri 2 yani çift, diğeri tek olmak zorunda. Bu durumda 2'ye 5 olacaktır. Yani burası daha kısa olduğuna göre 2, buraya da 5'imizi yazmış olalım. Şimdi C ile D'nin toplamı da 10 olurken arkadaşlar iki tane tek asal sayının toplamı bize onu verir. Bu durumda bu asal sayılarımızın birine 3 demiş olursak diğeri de 7'ye eşit olacak. D C'den daha kısa göründüğü için buna da 7, buraya da 3'ümüzü yazmış olalım. Şimdi sarı boyalı bölgenin alanı bu durumda 5 çarpı 7'den 35 olurken mavi boyalı bölgenin alanı ise burası 2 birim olduğu için bu ikisinin çarpımından 6'ya eşit olup bunların oranı da A şıkkında elde edilmiş olur. 27. sorumuzda bir iş yerinde 3 adet A marka, 2 adet B marka makine bulunuyor. Bir adet A markasının bir saate çektiği sayfa sayısı AB diyelim. Bundan 3 adet, buradan ise 2 adet mevcut. B'nin 1 saate çektiği sayfa sayısından 36 fazla. Yani bunun bir tanesi X çekiyorken arkadaşlar bir saatte bu ondan 36 tane fazla çekiyor. 2 adet B makinesinin 9 saatte çektiği sayfa sayısı.
Öncelikle arkadaşlar bir tanesi 1 saatte x çektiğine göre 9 saatte 9x çekecektir. Ve elimizde 2 tane mevcutsa bunu da 2 ile çarparsak burası 18x'e eşit olacak. Bu 3 adet A makinesi ile 3 saatte çekiliyormuş. Bunun 1 saatte bir tanesinin çektiği x artı 36 ise 3 saatte 3 çarpı x artı 36 tane çekerken 3 makinede bunun 3 katından içeriye dağıtırsak 9x artı 9 çarpı 36 tane çekmiş olur ve bunlar birbirine eşitmiş. Şimdi 9x'i sol tarafa geçirsek 9x eşittir 9 çarpı 36 olurken 9'lar birbirini götürdü ve x değerimiz 36'ya eşit oldu. Bize A'nın 1 saate çektiği sayfa sayısı yani x artı 36 sorulduğu için cevabımız A şıkkı olur. 28. sorumuzda her rafa eşit büyüklükte olan ve her raftaki kitaplara özdeş olan kitaplık için aşağıdakiler biliniyor. Her rafındaki kitap sayısı kitaplıktaki raf sayısının 2 bölü 3'ü kadar. Yani arkadaşlar biz buradaki raf sayısına 3x demiş olursak buradaki kitap sayısı bunun 2 bölü 3'ünden 2x'e eşit olacak. Yani her bir rafta 2x adet kitabımız mevcut ve bu kitaplıkta 96 tane kitap var. Şimdi arkadaşlar bir kitapta 2x tane kitap olurken elimizde 3x tane raf vardı. Dolayısıyla burada 3x çarpı 2x tane kitap olacak ve bu da bize 96 olarak verilmiş. Şimdi 96'yı 6'ya böldüğümüzde x kare 16 olurken x değerimiz 4'e eşit bulunmuş oldu. Bize kitaplık kaç raflıdır? Yani buradaki 3x sorulduğu için 3 çarpı 4'ten 12'ye eşit, cevabımız C şıkkı olur. 29. sorumuzda özdeş 4 mavi ve özdeş 3 tane kırmızı top arasından en az 2 tane top kaç farklı şekilde seçilebilir diye sorulmuş. Arkadaşlar bunlar da kendi arasında özdeş olduğu için en az 2 topta buradaki seçeneklerimizi yazmamız gerekecek. Şimdi burada 2 tane top seçtiğimizde ikisi kırmızı olabilir veya özdeş olduğu için 3'ün ikilisi dememize gerek yok. Çünkü zaten toplarımız birbiriyle aynı. Veya 2 tanesi mavi olabilir veya biri mavi biri kırmızı olabilir. Yani burada 3 farklı seçeneğimiz mevcut. 3 top seçildiğinde bunların 3'ü mavi olabilir veya 3'ü kırmızı olabilir veya 2 mavi 1 kırmızı olabilir veya 1 tane mavi 2 tane kırmızı olur. Dolayısıyla burada ise 4 farklı durumumuz olacak. 4 tane olduğunda 4 mavi olabilir veya 4'ü de kırmızı olan bir seçeneğimiz mevcut değil. O halde maviyi azaltarak devam edersek 3 mavi olursa 1 kırmızı, 2 mavi olursa 2 kırmızı, 1 mavi olduğunda 3 kırmızı olup burada da 4 farklı seçeneğimiz oldu. 5 olduğunda arkadaşlar en çok mavi adediyle yine başlarsak 4 mavi olurken 1 kırmızı olacak veya 3'e 2 olacak veya 2 maviye 3 kırmızı olacak. 1 maviye 4 kırmızı olamaz çünkü elimizde 4 tane kırmızı mevcut değil. Bu durumda da yine 3 farklı seçeneğimiz oldu.
6'ya geçtiğimizde yine 4 mavi ile başladık. Geriye kalanlar kırmızı veya 3 mavi 3 kırmızı olabilir. Daha maviyi azalttığımızda kırmızıdan elimizde mevcut olmadığı için daha fazla seçeneğimiz olamayacak. Yani burada da iki farklı durum olurken 7 tane içinde 4 mavi ve 3 kırmızının hepsini alarak ancak bir durumda bunu elde etmiş oluruz. Şimdi bunların toplamına bakarsak 7, 7 daha 14 olup 16, 17 olarak cevabımız C şıkkı olur. 30. sorumuzda içinde harf ya da rakam yazılı olan üçgen, kare, daire şekillerinden biri rastgele seçiliyor. Aşağıdakilerden hangisinin seçilme olasılığı diğerlerinden fazladır diye sorulmuş. A'da harf yazılı kare sayısı. Arkadaşlar tek tek olasılıklarımızı bulmaya çalışırsak elimizde 6 tane şekil olurken harf yazılı olan kare sayısı bir tane, dolayısıyla 1 bölü 6 olacak. Rakam yazılı üçgen sayısı, üçgenlerimize bakarsak 2 tanesinin içinde de rakam yazdığı için 2 bölü 6 olup demek ki bundan daha büyük. Harf yazılı daire sayısı yine 6'da içinde harf olan dairemiz bir tane olduğu için bunun da olasılığı 1 bölü 6. Bu da elendi. Harf yazılı üçgen sayısı elimizde hiç harf yazılı üçgen yok. Dolayısıyla bu 0 olurken rakam yazılı kare sayımız ise 6'da içinde rakam olan karemiz bir tane olduğu için bu da 1 bölü 6 olup cevabımız B şıkkı olur. 31. sorumuzda AB'nin orta noktası bize P olarak verilmiş. Yani buradaki uzunlukların birbirine eşit olduğunu biliyoruz. Gönye üzerinde PK eşittir AC olacak şekilde bir K noktası alınıyor. Ve arkadaşlar buradaki açımız 20 ile 160 derece arasında olduğuna göre 160'tan 20'yi çıkartırsak 140'a eşit olacakmış. Şimdi PK ile de AC uzunluğu birbirine eşit verilmiş. Buradaki AC'ye 2x dersek buraya da 2x demiş olalım. Burası bizim orta noktamız olduğuna göre arkadaşlar bunu taban kabul edersek ve bunu orta taban çizersek bu durumda benzerlik oranı 1'e 2 olduğu için buradaki orta taban tabanın yarısı yani x'e eşit olacaktır. Şimdi buradaki üçgene bakarsak bu açının karşısı x olurken 90'ın karşısı 2x ise demek ki arkadaşlar burası 30 60 90 üçgeni olacak. Yani buradaki açımız da 80 dereceye eşit olacak. Bizden BAC açısı istendiği için bu durumda öncelikle ABC açımızı bulmaya çalışırsak burası 10 derece olup şimdi ikisinin toplamı 90 derece olduğu için buradaki BAC açısının da 80 derece olduğunu bulmuş oluruz. 32. sorumuzda mavi olan 30 60 90 üçgeni olurken arkadaşlar buradaki açımız 30 derecedir ve burası 15 derece olduğuna göre ikisini de toplarsak burası 45 derece olurken 90 olduğuna göre burası da 45 derece olacak. Şimdi bize AB uzunluğu 12 olarak verilmiş ve buradaki BC uzunluğunu bulmamız istenmiş. Şimdi buradaki üçgeni tekrar dışarıda resmetmeye çalışırsak bu durumda Burası 15 derece olurken arkadaşlar şöyle çizdiğimizde burası 45 derece olup biz buranın 12 olduğunu biliyoruz ve burayı bulmak istiyoruz. Şimdi bu ikisinin toplamı 60 derece olup arkadaşlar bize bu kenar verildiği için bunu şöyle dışarı uzatırsak buradan dik indirdiğimiz zaman 90'ın karşısı 12 ise 30 derecenin karşısı bunun yarısından 6 olacak ve 60'ın karşısı da kök 3 katından 6 kök 3'e eşit olacak. Şimdi 45'in karşısı 6 kök 3 ise burası 90 derecenin karşısı olduğu için bunun kök 2 katına eşit. Yani bu ikisinin çarpımından cevabımız B şıkkı olur. 33. sorumuzda birbirine eş ABC DEF üçgenleri biçiminde kartonlar bu şekilde konumlandırılmış. Şimdi arkadaşlar biz buranın 30 derece olduğunu, buranın 60 olduğunu biliyoruz. Şimdi bunlar eş olduğuna göre burası 30 derece, burası 60 derece olup burada 30'un karşısı x birim olursa burada da 30'un karşısı eşlikten dolayı x birim olacak. O halde burası arkadaşlar ikizkenar üçgen, taban açıları eşitse aslında burası bir eşkenar üçgene dönüşmek zorunda. Yani burası da x olacak. O zaman buradaki açımız da 30 derece olurken 2, burası da 2 olur. Şimdi yeşil olan üçgene bakarsak 90'dan 60 çıkartırsak burası 30 derece olup 30'un karşısı 2'ye eşitse 90'ın karşısı bunun 2 katından 4'e eşit olacak. Yani arkadaşlar burada elde ettiğimiz sarı üçgende 60 derecenin karşısı 6'ya eşitse 30'un karşısı bunun kök 3'e bölümüdür. Yani 6 bölü kök 3'ten eşleniği ile çarptığımızda 2 kök 3'e eşit olup bu üçgenin alanı da dik kenarların çarpımının yarısına eşittir. Dolayısıyla 6 kök 3'e eşit olarak bulunmuş olur. 34. sorumuzda eni 60 ve boyu 120 olan dikdörtgen biçimindeki bir park ve parkın içinden geçen paralel kenar biçimindeki eşit iki tane yol bize verilmiş. Şimdi arkadaşlar biz buralara AA demiş olursak burası paralel kenar olduğu için bunlar da A'ya eşit olacak. Bu durumda dikdörtgenimizde de bunlar birbirine eşitse burası 100 artı 2A olduğuna göre buradaki uzunluklarımız da demek ki buraya X, Y, Z demiş olursak buradaki X, Y, Z toplamı da bu durumda 100'e eşit olacaktır. Bizden toplam yeşil alan kaç metredir diye sorulduğu için arkadaşlar buradaki yeşil alanda da burada da burada da yüksekliklerimiz birbiriyle aynıdır. Dolayısıyla arkadaşlar aslında biz bunları bir araya getirdiğimizde toplam şöyle bir dikdörtgenin alanını elde etmiş oluruz. Burada şu beyaz olanları çıkartıp bunları yan yana birleştirirsek tabanı 100, aynı şekilde burası 100 olan bir dikdörtgene tamamlayacaktır. Ve bu dikdörtgenimizin alanı da 60 çarpı 100'e eşit olup cevabımız B şıkkı olur. 35. sorumuzda aşağıdaki şekillerden 4'ü birbirine eş, diğeri ise farklı olduğuna göre farklı olan şekil bize sorulmuş. Arkadaşlar öncelikle ben burada şurayı gözüme kestirmek istiyorum.
Bir üçlüyü ele aldığımda sarı, pembe, gri var. Burada da sarı, pembe, gri var. Öncelikle bunu bir test ediyorum. Burada da sarı, pembe ve gri, burada da sarı, pembe ve gri olurken burada sarı, pembe ve gri'nin bir arada olduğu bir üçlü mevcut değil. Dolayısıyla farklı olan seçeneğimiz C şıkkı olur. 36. sorumuzda şekil 1'de taban açılarının ölçüleri 60 derece verilen ikizkenar yamuk biçimindeki kartondan 3 tanesi bu şekilde birleştirilip ortası sarıya boyanıyor. Şimdi bize sarı boyalı şeklin çevresi 36 verildiyse 36'yı öncelikle 3'e bölersek buradaki uzunlukların 12'ye eşit olduğunu söyleyebiliriz. Yani arkadaşlar buradaki şeklimizin büyük olan tabanı 12'ye eşit olacak. Şimdi bize şekil 1'deki kartonun alanı sorulduğuna göre arkadaşlar burada elimizde bir yamuk olup yamuğun alanı da alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü 2'ye eşit olurken yani amacımız buradaki yüksekliği bulmak olacak. Şimdi yüksekliği de bulabilmek için arkadaşlar öncelikle şöyle bir paralel çekmiş olursak bu açımız da 60 derece olup hatta şöyle dışarıda tekrar resmetmeye çalışalım. Bu durumda burası bir eşkenar üçgen oldu. Şimdi paralel çektiğimiz için burası bir paralel kenar olup burası 8 olup 12'den 8 çıkarttığımızda bunların her birinin 4'e eşit olduğunu elde etmiş oluruz. Şimdi dikimizi indirirsek 90'ın karşısı 4 ise 30'un karşısı bunun yarısından 2 ve 60'ın karşısı da kök 3 katından 2 kök 3'e eşit olup buradaki yükseklik de 2 kök 3 ise sorumuzun cevabı 20 kök 3'e eşit olarak bulunmuş olur. 37. sorumuzda stor perdenin zemine paralel olarak verilmiş etek ucunun fon perdesinin arkasına kalan kısmının uzunluğu birinci konumda 40. Yani arkadaşlar biz buranın 40 olduğunu biliyormuşuz. İkinci konumda ise buranın 10'a eşit olduğunu biliyormuşuz. Etek çubuğunun zemine olan uzaklığı birinci konumda 72, yani burası 72 iken ikinci konumdaki uzaklık neye eşittir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar bunlar birbirine paralel olduğu için bu açımızla burada bulunduğundaki oluşan açımız birbiriyle aynıdır. O halde buraya da 40'a 72 dersek şimdi bunların benzerliğini kullanmaya çalışırsak x'in bunun tamamı olan 72 oranı tabanın tabana oranına eşit olacak. Yani 10 bölü 40 olurken buradan içler dışlar yaparsak x değerimiz eşittir 72 bölü 4 olup sorumuzun cevabı da 18'e eşit olarak C şıkkında bulunmuş olacak. 38. sorumuzda bir düzgün beşgenin her bir iç açısının biz 108 derece olduğunu biliyoruz.
Bu formülle de bunu hesaplayabilmiş oluruz. Şimdi burası açıortay olduğuna göre 108'i 2'ye bölersek arkadaşlar buradaki her bir açımız 54 derece olurken düzgün beşgende açıortay aynı zamanda buraya dik gelip ve kenarortay olmak zorunda. Şimdi burada bize verilene bakarsak DH uzunluğu ile DE uzunluğu birbirine eşit olarak verilmiş. Arkadaşlar öncelikle burayı 2'ye böldüğümüz için biz buraları xx diyelim. Bu durumda bunlar da 2x'e eşit olacak. Şimdi buradaki elde ettiğimiz dik üçgene yoğunlaşırsak 90'ın karşısı 2x iken ancak 30'un karşısı x'tir. Dolayısıyla buradaki açımız da 60 derece olmak zorunda. Şimdi bize ABH açısı sorulduğu için biz sağ tarafla devam etmeye çalışırsak arkadaşlar bunu da birleştirdiğimizde yükseklik kenar ortay olduğu için burası ikizkenar üçgen olurken bu açımız da 60 derece eşit olacak. Şimdi 108'den 60 çıkarttığımızda bu açı oldu 48. Bunlar da 2x 2x olup birbirine eşit. Dolayısıyla burada da bir ikizkenar üçgenimiz mevcutsa 180'den 48'i çıkarttığımızda 132 olup bunu 2'ye bölersek taban açılarımız 66 derece olacak. Şimdi bizden bu açı istenmişti ve bunun tamamı da 108'di. O halde 108'den de 66 dereceyi çıkarttığımızda sorumuzun cevabının 42'ye eşit olduğunu bulmuş oluruz. 39. sorumuzda taban alanları birbirine eşit kare dik prizma ve küp biçimindeki eş kutular bu şekilde üst üste konulmuş ve tavana yükseklikler verilmiş. Arkadaşlar buradaki yüksekliği x, buraya y demiş olursak burada mevcut olan yükseklikte 2 tane küp ve 1 tane y'lik yükseklik olduğunu görüyoruz. O halde buradaki tavana olan uzaklık 2x artı y artı 180 olurken buradaki yükseklik de aynıdır. Dolayısıyla burası 270'e eşit olacak. Yani 2x artı y değerimiz 90'a eşit olmalı. Aynı şekilde burada da arkadaşlar burası 190 ise 270'ten 190 çıkarttığımızda geriye kalan buradaki yükseklik 80 olurken burada ise bir tane x artı 1, 2, 3, 4 tane y görüyoruz. Ve bu toplamında 80'e eşit olduğunu biliyoruz. Alttaki denklemimizi eksi 2 ile çarpıp ikisini taraf tarafa toplarsak eksi 8 artı 1'den eksi 7 tane y değerimiz eksi 160 artı 90'dan eksi 70'e yani y değerimiz 10'a eşit olacak. Y'nin 10 olduğu durumda 2x 80 olup bunu sağlayan x değerimiz de 40 olacaktır. Şimdi bize kare prizma şeklindeki küçük kutulardan birinin yüzey alanı sorulmuş. Şimdi arkadaşlar bunların taban alanları birbirine eşitse buradaki prizmamız bununla aynı tabana sahipti. Dolayısıyla buradaki tabanlarımız da xx olurken bize bunun yüzey alanı sorulduğuna göre aslında taban ayrıtları 40'a 40 ve yüksekliği 10 olan bir tane prizmamız mevcut. O halde buradaki prizmanın yüzey alanı da arkadaşlar 2 çarpı her bir yüzeyden elimizde ikişer tane olduğu için 10 çarpı 40 artı 10 çarpı 40 artı bir diğer yüzeyimizde 40 çarpı 40'a eşit olacak. Şimdi burası 400 artı burası da 400 olup bunların çarpımının da 1600'e eşit olduğunu biliyorsak 2400 çarpı 2'den cevabımız D şıkkı olur. 40. sorumuzda bir ayrıt uzunluğu 4 santim olan küp biçiminde tahta blok kesilerek 8 eş dikdörtgenler prizmasına ayrılıyor. Yani bunların 2 2 olduğunu, bunların da birlik olduğunu görüyoruz. Şimdi bu prizmalar şekil 2'deki gibi birleştirildiğinde yüzey alanı bize sorulmuş. Arkadaşlar buradaki görüntüde de elimizde bir tane prizma mevcut. Çünkü burayı alt taban kabul edersem burası onunla aynı yüzeydir. Dolayısıyla üst tabanımız olacak. O halde prizmanın yüzey alanı içinde öncelikle yanal alan artı iki tane taban alanı dersek arkadaşlar yanal alan taban çevresi çarpı yüksekliğe eşit olacak. Şimdi buradaki resmi incelediğimizde buradaki tabanın çevresini bulmamız gerek. O halde arkadaşlar biz buradaki prizmayı bu konuma getirdiğimizde buradaki yükseklik 4 olurken bunların eşit verildiği için ikişer olduğunu, dolayısıyla bunların da 1'e eşit olduğunu söyleyebiliriz. O halde burası 1'e 4'lük olduğuna göre demek ki buradaki yüksekliğimiz 2'ye eşit olacak. Şimdi tabanın çevresini bulmaya çalışırsak buradan başlamış olalım arkadaşlar. Burası 1 birim. 2, 1, 2, 1, 4 dediğimizde burası 3, 6, 7, 4 daha 11 oldu. İçeriye doğru girersek 12, 14, 15, 17, 18, 20 olurken aynı şekilden burada da olduğu için tabanımızın çevresinde 2 tane 20 olacak. Artı bir de bunları çevreye katarsak ki biz bunların da 4'e 4 olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla buna da 8 eklediğimizde bu durumda yanal yüzey alanımız 48 çarpı 2'den 96'ya eşit olur. Artı 2 tane de taban alanımız vardı. Şimdi arkadaşlar buradaki tabanın bir tanesinin alanı 4 çarpı 1'den 4 olurken elimizde bundan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane mevcut. O halde bunların çarpımı da 64'e eşit olup ikisinin toplamından cevabımız D şıkkı olur.